Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking de bekleyin biraz. Biraz bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ben kameramızı ayarlayalım ve yanımıza geçelim. Hay anasını ya. Bak arkadaşlar. Ben yanlayamıyorum pek. Siz belki güzel yanlayabiliyorsunuz. Bakın. <coughs> Ya. İlla yaptıracaksın. Bekle amına. Heh. Hı, böyle işte. Arkadaşlar, böyle bir anlamamız çıkıyor. Nasıl yapıldığını hemen göstereyim. Bekle. Uy. Hemen nasıl nasıl yapıldığını gösterelim. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Bekleyin, şuradan hemen bir. Lan açma şunu. Tabii ki de fırçayı açacağım. Hı. Pardon. Arkadaşlar, ilk başta bunların hepsi böyle olmalı. Bakın, içine aldıklarımın hepsi böyle olmalı. Böyle olmazsa olmaz. Ve Gearbox'a giriyoruz. Ve Gearbox'u böyle yapıyoruz. Tabii ki de ben nereden öğrendim diye sorarsanız Maya T V'den. Çok da bulamıyorum amına.
Uyudun mu sen?
Hayır.
Kafanı kırarım senin bak. Anneciğim. Oğlum. Gerizekalı mısın?
Sonra bu arkadaşlar böyle reset yapmamı istersiniz. Ve artık arabanız ve artık arabanız ve artık yanlama arabanız hazır. Tekerler sıfır olmazsa olmuyor. Aha. Ben de hiç kullanmak yok bunları. Güzel yanlıyor. Ama bilgisayarda yanlayanlar iyi yanıyor da. Bazı kişilerin tabii ki de telefonları, bilgisayarları kötü olduğu için çok az çok kasıyorlar. Benim de gayet kötü, benim de telefonum gigabyte. Ve bende eski bir car parking daha var. Yanlamanız hayırlı.